felek bana mı verdi? Bunca gamı, bunca derdi. Zalim felek bana mı verdi? Herkes muradına erdi. Yine cananım gelmedi. Herkes muradına erdi. Yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı. Soldu gönlümün baharı Ecel kapımı çalmadan Sen gel de gönlümün yarı Erisin dağların karı Soldu gönlümün baharı Ecel kapımı çalmadan Sen gel de gönlümün malı Ali baba yoktur hile felek vurdu bana sile Ali baba yoktur hile felek vurdu bana sile can başladı çürümeye yine cananım gelmedi can başladı çürümeye yine cananım gelmedi Erisin dağların karı, soldu gönlümün baharı. Ecel kapımı çalmadan,